Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgür. Bugün sizlere cilt bakım ürünlerimi göstereceğim. Ee, öncelikle benim cildim hassas ve kuru. Yani öyle bir cilde sahipseniz gösterdiğim ürünlere bakabilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Ee, öncelikle sıra sıra gitmek istiyorum. Ee, eve geldim, makyajım var. Makyajımı direkt hiçbir şekilde başka marka kullanmadan Bioderma'nın Sensibio H iki O'suyla temizliyorum. Ee, çok hassas olduğu için en güzel çıkaran bu. Yani waterproof maskarayı bile hiç koparmadan çok güzel bir şekilde temizliyor. Bioderma'nın ürünlerinin çoğunu çok seviyorum. Bu da sürekli kullandığım ürünlerinden bir tanesi. Ee, bu böyle pompalı şekilde olanı, büyük boyu. Genelde büyük boy alırsanız daha avantajlı oluyor. Bunu temizledikten sonra Bioderma'nın yine Sensibio e, jel hassas ciltler için olan temizleyicisini kullanıyorum. Bu da çok güzel bir ürün. E, çok azıcık sıkmanız bile yeterli oluyor. Bütün cildi, mesela bu toniği durulamasınız da, e, makyaj temizleme suyunu durulamasınız da oluyor ama ben derinlemesine bir temizlik yaptığım için bununla da yıkıyorum. Bu da çok güzel. Kesinlikle bir hassasiyet vesaire söz konusu olmuyor. Genelde jeller bende bir e, yüzümde yanma yapar. Bu tarz bir üründe, hassas ciltli özellikle olan ürününde hiçbir problem yaşamadım. Bunu direkt tavsiye ediyorum. Evet, temizledik. Şimdi geliyoruz e, tonikleme işlemine. Ben temizledikten sonra direkt tonik uyguluyorum. Bu da son zamanlarda keşfettiğim ve gerçekten yani cildimin en iyi anlaştığı tonik diyebilirim. The Purest Solution'un bir toniği. E, bu gözenek sıkılaştırıcı olan toniği arkadaşlar. Benim gözeneklerim evet yeterince açık ama bunu yani birkaç kullanımda bile gerçekten farkını hissediyorsunuz. Ben çok severek kullandım. Gittim bir tane daha aldım. Yani e, uzun bir süre yani hiçbir hassasiyet de yaratmadı. Normalde birazcık böyle e, popüler olan ürünlere çekingenliğim vardır benim. Çünkü direkt hassasiyet yaratabiliyor. Bunda asla öyle bir şey olmadı. Bunu da mutlaka deneyin. Hatta bunu kullandıktan sonra bir serumunu da almak istedim. Böyle yavaş yavaş ürünlerin hepsini denemek istiyorum. Evet, tonikleme işlemimiz de bittikten sonra arkadaşlar yine aynı markanın The Purest Solution'un Hyaluronik e, Asit iki B S e, vitaminleri olan serumunu kullanıyorum şöyle. Bunun da cildi derinlemesine nemlendirme ve ışıltı kazandırma vaati var. Yani güzel, gerçekten güzel bir ürün. Ben çok severek kullanıyorum. Sadece bir tık beni e, kokusu rahatsız ediyor. Böyle e, ilaç ilaç kokusu var. Ama onun dışında verdiği ışıltı için gerçekten bu serum değer. Bunu beğendim arkadaşlar. Biz başka serumlarına da bakacağım. E, bundan sonra arkadaşlar Celenes'in C vitamini niasinamid içeren serumunu kullanıyorum. Bunu da şu şekilde, bunu iki akşamda bir kullanmaya çalışıyorum genelde. Diğerini sabah akşam kullanıyorum. E, cildim hassas olduğu için, dediğim gibi asitler de içerdikleri için iki akşamda bir benim için ideal oluyor. Bunun da leke açma özelliği var ve ince çizgi oluşmasını engelleme özelliği var. Bunu e, avucuma iki üç pompa alıp genelde şöyle ısıtarak tampon tampon uygulamanız gerekiyor. Yani ısıyla aktive, aktive olan bir ürün olduğu söyleniyor. O şekilde uyguluyorum. Bundan da çok memnunum. Yani bu tarz ürünleri kullandığınızda illa leke olmasına gerek yok cildinizde. Oluşmasını da engelliyorsunuz aynı zamanda ve gözle görülemeye, gözle görülemeyecek <laughs> kadar lekelerimiz hepimizde vardır diye düşünüyorum. Yani bir iki damlayla bu işi rutininize bence eklemelisiniz. Bir sonraki aşamamıza geçiyoruz arkadaşlar. Direkt nemlendirici. Bu da tabii ki şaşırmayacağınız <laughs> gibi Bioderma'nın Atoderm kremi. Ee, bu da çok güzel nemlendiriyor. Harika bir makyaj bazı olarak da kullanabiliyorsunuz. Ben çok memnunum. Senelerdir bu ürünü kullanıyorum. Zaten e, yoğun nemlendirme kuru ciltler için bakım yapar, besler, korur diye geçiyor. Eczanelerden temin edebilirsiniz ve büyük boy olduğu için de çok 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 uzun zaman kullanabileceğiniz bir ürün. Evet, e, göz kremini unutuyordum. Nemlendirici, nemlendiriciden sonra da genelde en son olarak göz kremini uyguluyorum. Bu da şu an Garnier'in kullandığım C vitaminli yine niasinamid, kafein, vitamin C ve banana powder içeriyor diyor. Ee, şöyle güzel leke açma özelliği var. Benim göz altlarım birazcık mor. Yani kullanıyorum, beğendim. Ne kadar bir e, leke açma şey vardır onu bilemiyorum arkadaşlar ama bitirdiğimiz zaman göreceğiz. Yani bir göz kremi kullanmak istiyorsanız, uygun fiyatlı olsun istiyorsanız, ben de mesela bir hassasiyet de yaratmadı açıkçası Garnier'inki. Memnunum, kullanmaya devam ediyorum. Son olarak da güneş kremi. Bu Bioderma Photoderm Krem elli faktör güneş kremi arkadaşlar. <laughs> Çoğu ürünüm eczacı grubu Bioderma'dan. Ee, Bioderma'dan çok memnunum. Dediğim gibi ben çünkü çok korkuyorum. En ufak böyle bir sivilce çıktığı zaman bile aylar sürüyor benim izinin, işte yarasının falan geçmesi. O yüzden e, böyle temkinli gidiyorum genelde kremlerde, güneş kremlerinde. Bioderma'nın da bu güneş kreminden çok memnunum. Aşırı aşırı güzel. Çok güzel nemlendiriyor. Ee, bir de şey, genelde böyle ben cildimi ışıl ışıl severim. Böyle nasıl diyeyim size, yağlı yağlı severim cildi. Bunu genelde kuru ciltliler çok anlar beni. Ee, kuru cilt olduğunuz zaman çünkü buralarınız pıtır pıtır oluyor. Hani hoşunuza gitmiyor ama böyle yağlı cilt görünce parlak, wow ne kadar canlı diyorsunuz. Bu o şekilde bir etki sağlıyor. O yüzden bundan çok memnunum. Bittikçe aldığım, yaz kış kullandığım güneş kremi. Ee, benim genelde minimal günlük kullandığım cilt bakım ürünleri bunlardı. Siz hangilerini kullanıyorsunuz, hangilerini seviyorsunuz, sevmiyorsunuz? Yorum yaparsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.